Herkese merhabalar. Şimdi bugün ikinci serimizdeyiz. Tam hızla devam ediyoruz. Eğer birinci seriyi yaptıysanız evet şimdi sıra ikinci seride. Bugün hareketleri dengede yapacağız ve oturarak yapacağız. Hem bütün dengede kalırken bütün kasları devreye sokmuş olacağız ama özellikle core kasları, yani komple alt karın, üst karın, orta karın, yan hepsini devreye sokacağımız bir egzersizle karşınızdayım. Hareketlerin her biri 30'ar saniye olacak ve tamamen dengede kalacağımız için full odaklanacağımız bir seri oluyor ve dediğim gibi gerçekten gayet etkili bir seri olarak geldi. Şimdi her iki ayağımı da tam olarak yere bastım. Burada ilk önce nasıl duracağınız konusunda bir aydınlatıcı bilgi vermek istiyorum. Çünkü hareketi burada doğru yapmanız önemli. Önce oturma kemiklerinin üzerindeyim. Oturma kemiklerinin üzerinde gördüğünüz gibi şu yaylanmayı yapacağım. Şu. Kalçanın üzerindeki yaylanma çok önemli. Gidip geleceğim. Evet, önce bu hareketi bir yapmaya çalışalım. Bunu yaparken şöyle kambur durmaya çalışmayın. Sırtımız dik. Sadece şu leğen kemiğini oynatacağız. Geriye doğru gideceğiz. Pubis kası yukarıda, leğen kemiğini aşağı vereceğiz. Evet. Önce bu hareketle başlayalım. Şöyle kollarımı da şöyle tutmak istiyorum. Hareketi daha düzgün algılayabilmeniz için. Evet. Çünkü geri gittiğim planda kalarak yapacağım bazı hareketleri. Evet. İlk hareketle başlıyoruz. Şimdi ayaklarım yerde. Gittim. Karın kasımı çektim. Sırtımı dikleştirdim. Karşıya bakıyorum ve burada dizlerimi tutarak çok böyle güç destek almadan hafif tutunarak karnım içeride, nefes alıp veriyorum, karşıya odaklanıyorum. Bu aşamada dururken asıl çalışıyor karın kaslarımız. Özellikle alt kas, alt karın kaslarımız full aktive oluyor. Nefes alıp veriyoruz. Al nefes ver. Harikasın. Haydi 5, 4, 3, 2, 1. Evet, yavaşça eski konumumuza geri dönüyoruz. İkinci hareketimizdeyiz. Demin yaptığımız harekete bir tık kol hareketi katacağız. Çünkü bu şekilde gittik. Karnımızı içimize çektik, göğsümüzü açtık. Bu sefer kollarımı karşıya veriyorum. Ve bu şekilde durmaya çalışıyorum 30 saniye boyunca. Nefes alıp veriyorum.
Burada şu şekilde durmamaya çalışın lütfen. Sırtım dik, karnım içeride hareket ediyorum. Al nefes ver. Harikasın. Haydi 10 saniye. Son 5. Evet, yaptıkça yaparsın. Lütfen benimle kal. 2 ve 1. Tekrar yerime döndüm. Eski pozisyona geldim. Bu aşamada hem dengede kalıp hem karın kaslarını sıkıp hem de işte olaya konsantre olmak gerçekten zor geliyor olabilir. Ama kendinize bir şans verin. Limitlerinizi biraz zorlayın derim. Çünkü limitler zorlanmayınca maalesef bir üst level'a geçemiyoruz. O yüzden az da olsa 30 saniye değil belki 5 saniye kalıyorsun ama 5 saniyede kalsan yapmaya çalış. Çünkü bu kendi limitini aşıyor olabildiğinin kendine kanıtıdır. O yüzden lütfen denemeyi ve denemeyi de her zaman dene ve pes etme. Benimle de yapmaya çalış. Evet, üçüncü hareketteyiz. Hiçbir fark yok. Diğer yaptığımız harekete yine geldim geriye, karnımı çektim. Diğer yaptığım harekete tam zıttını yapıyorum. Bu sefer kolları açıyorum. Sırtım dik, karşıya bakıyorum. Karın kasım sıkı, nefes alıp veriyorum. Ellerim yanımda. Evet, hareketi bir tık daha zor hale getirdi. Nefes al ve ver. Odaklan, başka şeyler düşün o an. Ama bir şekilde odaklan ve burada kalmaya çalış. Haydi son 5 saniye yapabilirsin, bırakma. 4, 3, 2 ve 1. Harikasın. Süpersin. Evet, bazen insan kendi yaptıkça mutlu oluyor ve daha fazlasını yapmak istiyor. Bu da böyle bir seri. Yaptıkça hep bir tık üstüne koyuyoruz, bir tık üstüne koyuyoruz. <laughs> O yüzden kendini deneyeceğin çok güzel bir seri aslında bu. Şimdi ayakları bastık, tekrar geri gittik, karnımızı yine çektik. Hadi bakalım bu sefer ne yapıyoruz? Kollar yukarıda. Evet, bir tık daha zorlaştırdık. Ama deminki yaptığın 3 hareketi yapabiliyorsan bunu da yapabilirsin bence. Al nefes ver, sabitlen, çek karnın içine. Al nefes ver. Burada nefes alıp vermeyi kesinlikle unutmuyoruz. Karşıya bakıyoruz. Karın sıkı. Titreyebilirsin. Çok çok normal. Bu kaslarının çalıştığı anlamına gelir. Ve son 5, 4, 3, 2, 1 ve rahat.
Evet, harikasın. Şimdi gelelim <laughs> ayaklarımızı kaldırma haline. Biraz önce ayaklarımız yerdeyken yaptığımız hareketleri tabletop pozisyonunda yapacağız. Yani buradaki duruşumuzu ayakları yerden keseceğiz. Evet, nasıl olacak o derseniz hemen gösteriyorum. Şimdi yine dizlerimden tutunarak yapıyorum. Nefes aldım. Kendime güvendim. Haydi geri gittim. Bir sağ ayak, bir sol ayak. Burada tutunmamdaki sebep böyle kasmak değil. Yani hafif tutunup bakalım bu harekette durabiliyor mu görmek yani. Nefes alıyoruz. Yine 30 saniye buradayız. Al nefes ver. Karnını dışa fırlatma. Karnını çekebildiğin kadar çekmeye çalış lütfen. Harikasın. İyi gidiyorsun, bırakma. Nefes al, ver. Süper. Haydi 5, 4, 3, 2, 1. Bir sağ bacak, bir sol bacak. Harikasın. Evet, birkaç hareketimiz kaldı. Hazırsan bu seriyi de bitiriyorsan kendin gerçekten güzel bir alkışı hak ettin demektir. Devamı da gelecek. Yaptıkça güçleneceksin. Serilerin devamını yaptıkça diyeceksin ki ben 3'e de geçerim, 4'e de geçerim. Harika bir iş çıkartacaksın. Evet, şimdi tekrardan geriye gidiyoruz. Tekrardan bacaklarımızı kaldırıyoruz. Ne yapmıştık? Her iki elimizi de yanımıza almıştık. Sıktık karnımızı. Açtık göğsümüzü. Haydi bakalım. Nefes alıp veriyoruz. Burundan al, ağızdan üfle. Karnını boş bırakma. Çekebildiğin kadar çek karnını. Kamburlaştırma kendini. Çenen kapalı değil, açık karşıya bakıyoruz. Haydi 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Hepsi bu kadar. Harikasın. Şimdi diğer harekete geçiyoruz. Demin yanımızda tuttuğumuz ellerimizi şimdi yana açacağız. Evet, hazır mıyız? Tekrar aldık nefes, geri gittik. Sağ ayak, sol ayak. Burada bir dengede kaldık. Şimdi hop açtık kolları yanımıza. Nefes al ver. Al nefes, ver. Harika gidiyorsun. Titreyebilirsin. Ben bile titriyorum. Hiç sorun değil. Titremek kasların çok güzel çalıştığını da gösteriyor. Harikasın. Hadi son 5, 4, 3, 2, 1. Yerimize geldik. Harikayız. Evet, iki hareketimiz kaldı burada da.
İstiyorsan baştan sona bu şekilde git. İstiyorsan ikişer tekrar yap. Sadece ikinci seriyi yapacaksan tekrar sayısını arttırırsan da olur. Ama full core odaklı, yani karın alt üst, yani karınla ilgili bütün sırta kadar olan bölgeyi devreye alan çok güzel bir seriydi bu. Şimdi son iki serimiz kaldı. Son iki hareketimiz kaldı daha doğrusu. Evet, burada yine geriye gittik. Bir sağ, bir sol yaptık. Evet, bu sefer yukarı verdik kolları. Nefes alıp veriyorum. Dengede kalıyorum. Al nefes ver. Harika gidiyorsun. Sakın bırakma. Benimle birlikte kal. Nefes al, ver. Süpersin. Bırakma. Haydi 5, 4, 3, 2 ve 1. Ayakları koyduk. Tekrar pozisyona geldik. Ve son hareketteyiz. Hadi bakalım bunu yapabilecek miyiz? Şimdi burada ayaklarımızı yere değdirip indireceğiz. Tabii o aşamada hem dengede kalacağız, hem karnımızı sıkacağız, hem de nefes alıp vereceğiz. Bence yapabilirsin. Evet, buraya kadar geldiysen bu son hareketi de başarırsın diye düşünüyorum. Evet, şimdi burada bir sağ ve bir sol bacağı kaldırdım. Ellerimi de yana verdim. İstiyorsan bu şekilde de durabilirsin, böyle de durabilirsin. Bir sağ bacağı indirdim, geldim kalçadan indiriyorum gördüğün gibi. Şu değil, bu değil. Kalça, evet ve sağ ve sol. Karnı çek içine. Harika gidiyorsun. Süper. Son 4, 3, 2 ve 1. Bastık. Süperiz. Şimdi biraz esneyeceğiz. Sonra da bitireceğiz dersimizi. Evet. Her iki ayağımı da bastım. Önce burada kollarımı bir tık rahatlatacağım. Sol ayağımı uzattım. Sağ ayağımı kendime doğru çektim. <clears throat> Bu denge hareketi yaptığımız için bacaklarımız da aslında full devreye girdi. Bütün kaslarımız devreye girdi. O yüzden tüm vücut esnemek istiyorum. Burada sol elimle sağ dizimi yana çevirdim. Sağ elimle de arkadan sol ayağımı yakaladım. Göğsüm tavana bakıyor. Kürek kemiklerimi yere değdirmeye çalışıyorum. Kesinlikle kasmıyorum, rahat bırakıyorum kendimi. Nefes alıp veriyorum burada. Harika, nefes al ver. Çok iyi. Şimdi tuttum ayağı bıraktım. Çevirdim bacağımı. Uzatıyorum bu sefer tam tersi. Sol ayağımı, bacağımı çektim. Sağ elimle sol ayağımı yana yatırdım. Sol elimle de sağ ayağımı arkadan yakalayıp vücudumu tavana doğru verdim. Bu aşamada dizini ne kadar yere yaklaştırabiliyorsan o kadar. Yani illa yere değdirmen gerekmiyor. Nefes alıyorum, veriyorum. İyice sırtımızı, belimizi, bacaklarımızı esnetiyoruz burada. Nefes al, ver. Evet, arkada tuttum bacağımı yavaşça indirdim. Düz bir pozisyona getirdim ve bastım. Burada kalça üzerinde çalıştığımız için biraz kalçayı da rahatlatıyorum. Her iki bacağımı aynı yöne vererek kalça üzerinde masaj etkisini gösteriyoruz. Yumuşatıyoruz. Harikayız. Evet, çok iyi. Şimdi elimle yerden destek alarak tutunup kalkıyorum, dönüyorum ve burada ayaklarımın üstüne oturuyorum. Çocuk pozisyonuna geçeceğim. Gidebildiğim yere kadar, yani kalçam yukarı kalkmadan gidebildiğim yere kadar gideceğim. Burada nefes alıp vereceğim. Al nefes ver. Birkaç nefes alıp vereceğiz burada. Harika. Ve yavaşça kalkıp omuzlarımızı da şöyle bir güzel rahatlatıp çevireceğiz. Evet. Benimle birlikte ikinci derste yaptıysan harikasın. Üçüncü derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.